Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün terazi burcu ayına doğanlar için, yükselen teraziler için 10-17 Haziran haftası için tarot açılım yapıyorum. Bakalım terazi burcu neler bekleniyor? 10-17 Haziran haftasında neler öngörülüyor? Terazi burcu niyetim, yükselen terazi burcu niyetim, abonelerime, izleyicilerime şifa olsun, hayırlara vesile olsun. 10-17 Haziran haftası. Değnek dörtlüsü, terazi burcular gelecek haftada bir kutlamanız var. Bu ne demek? Mezuniyet, nişan, düğün olabilir. Evet. Güzel bir hafta bekleniyor size. Bir kutlama ya da bazı terazi burcu belki evleniyor. Belki terazi burcu okullar bitiriyor. Bir mezuniyet olacak ya da bir evlilik. Denge kartı. Denge kartımız diyor ki gelecek haftada terazi burcu güzel bir enerjinizi alıyorum. Ilımlı bir enerji, sakinliği, sakinliğinizi korumanız gerekiyor bak. Kimseye sizin dengenizi, sizin huzurunuzu bozmamanızı izin vermeyin. Ayrıca bazı terazi burcu biraz düşünmeniz gerekiyor. Biraz düşünmenizi ve bir seyahatiniz var. Belki bir köye gitmeniz düşünüyorsunuz. Belki dediğim gibi bir bahçeniz varsa bir yolunuz var. Oraya gidin. Bu da size iyi gelecek. Bak bu şehir hayatı, şehirde yaşıyorsunuz. Şehir hayatında, bu görüntülü hayatında uzaklaşmasını size iyi gelecek. Ve bak bütün sıkıntıları arkada bırakacaksınız. Böyle bir imkanlarınız varsa bak doğaya gitmek, bahçeye gitmek, köye gitmek imkanlarınız varsa gidin. Bu da bütün sorunlarınızı uzaklaştıracak ve size iyi gelecek. Kafanızı toparlamasına, düşünmesinde belki yeni bir amaçları, yeni bir kararlar vermesine yardımcı olacak. Daha sağlıklı düşüneceksiniz ve daha çok psikolojik olarak bir karışıklığınız varsa bu da size iyi gelecek böyle bir durum. Mahkeme kartı, terazi burcular önemli bir haber alıyorsunuz. Mahkeme ilgili bir haber olabilir, mahkemeniz varsa. Bir önemli bir değişimler de olacak bazı terazi burcular. Bu değişimler köklü bir değişimler. Her şey değişecek. İyi yönde değişecek. Çünkü görüyorum bazı sıkıntılar arkanda gerinde bırakıyorsunuz. Her şeyiniz yoluna gidiyor. Hem de iki değişim, bir tane değişim yaşamayacağız. İki yerde bir güzel bir değişim olacak.
Bakalım ne değişimler bu. Önü açılıyor, yolun açılıyor. Zorlu bir dönemi bitti senin için. Bir savaşlar bitti senin için. Bir savaşlar bitti senin için. Ve ayrıca bak arkadaşlar, gelecek haftada Terazi burcu değnek yedilisi buradan görünüyor ki bir şey olabilir. Biraz sıkıntılı dönem görünüyor. Sakın kavgalara, tartışmalar içine girmeyin. Ne demek? Bir dışarıda gelebilecek saldırı görüyorum. Dışarıda gelebilir bir saldırı görüyorum. Dışarıda gelebilir bir kontrol olabilir, denetleme olabilir. Böyle şeylere dikkat edin. Birler seni bak. Ya da öyle söyleyeyim bak. Bu iş yerinde arkadaşlar, geçmişinde birileri sana bak oradan bir yerini oynattığı olabilir. Senin elinde bir şey almış kişiler var. Bunu tekrar alabilmek için bir fırsatı olacak, avantajları olacak arkadaşlar. Terazi burcu ne kaybetti sen? Sizi bir şey kaybettirmeye zorlayan kişiler vardı. Nasıl? Bir şey bu kişi seni bir şey kaybettirdi. Mesela bir savaş vardı ve bu haksızdı bir savaş. Sırtına bıçaklamışsın. Ve bu tekrar kartlarımız diyor ki tekrar bunu kazanabilmek için, bunu alabilmek için bir fırsatı olacak. Bak bir durumlar değişti. Sen şu an daha güçlü konumdasın. Daha avantajlı konusunda ve düşmanları geçmişinde seni düşmanlar ya birler seni ezdiyse bak bir ezerek geçtiyse bunu tekrar bu düşmanlara karşı bu savaşı kazanabilirsin. Evet, düşmanım yok diyorsa bir sınav, bir sınav, bir mülakat olabilir. Arkadaşlar bunu geçmişinde kaybetmesin görüyorum. Bu sınava geçememesin. Mülakatı kaybetmesin. Ve tekrar oluyor görüyorum. Tekrarlanan bir mülakat, bir görüşme olabilir. Bu rakipleri yenebileceğinizi görüyorum. Rakiplerinizi yenebileceğinize, elinize tılsım alacağınızı, hedefinize ulaşacaksınız. Terazi burcu onun için gelecek hafta mücadele etmeniz zamanı geldi. Bir sınav, bir tekrar kaybettiğiniz sınav, kaybettiğiniz bir mülakat varsa bunu tekrar kazanabileceksiniz görüyorum. Kazanabileceksiniz.
Yani geçmişinizle ilgili bir şey kaybettiniz görüyorum. Bunu tekrar bak. Gelecek. Güneş kartı. Gelecek haftada terazi burcu dedim, güzel bir enerji, güzel pozitif bir enerji görüyorum sizden. Yükseliştesin. Her şey aydınlığa çıkıyor. Her şey açığa kavuşuyor bak. Her şey açığa kavuşuyor. Her şey netlik kazanacak gelecek hafta dediğim gibi. Bu ne demek? Geçmişe dair bir netlik olmayan durumlar vardı. Bir şey kaybettiniz. Bir şey birileri size elinde zorla bir şey almış. Ve bu şimdiye kadar bunu geri nasıl alacağım, nasıl düzelteceğim bilmediniz. Ve gelecek haftadan sonra her şey aydınlığa çıkıyor. Finansal konularda özellikle yükseliş var. Tekrar bir buluşmanız görünüyor. Birinde buluşma. İlişki. İlişkilerdeki durumları netliğe kavuşacak. Öyle söyleyeyim. İlişkiler özellikle sıkıntılı bir ilişkilerde her şey netliğe kavuşacak. Karışık bir ilişkilerde bak çözülecek. Evet, Kılıç Prensi, burada biraz zorluklar görünüyor. Kavga tartışmalar olabilir. Bu kavgalara girmeyin. Birinde çocuk yüzünde kavga olabilir. İş yere ilgili bir iş yerinizde bir kavga tartışmalar olabilir. Bu kavga içine girmeyin. Bak çok sizi yıpratıyor. Ve gelecek hafta bak eleştiri almayın. Bir şey yapacaksanız bir işiniz var. Her ne iş yapıyorsunuz yapın, bunu titizlikten yapın. Titizlikten bir yerden hata yapmayın, özen gösterin. Her işine özen gösterin terazi burcu. Yoksa bir hata olabilir. Sonra bu hata yüzünden bir eleştiri alabilirsiniz. Bunu yaşamamak için bu kartlarımız diyor ki artık bir işini özenle yapmanız gerekiyor. Ayrıca boş işlerden uğraşmaya bırakın. Boş işlerden ne söyleyeyim? Bir insanlar da evet dışarıda böyle bir insanlar var. Bunları değiştiremezsin. Bunun karakteri böyle iki yüzlü, kıskanç insanlar var. Bunlar da kartlarımız diyor ki boş ver ulaşmakta artık. O insanlarda daha gerçekli işlerde yap diyor. Bırak bunları değiştiremezsin diyor. Böyle bir karakterli insanlar. Değnek kraliçesi bir kadın görüyorum. Bu kadın aslan, yay, koç burcunda olabilir.
Bakalım bu kadınla ne muhatabınız olacak? Bu kadınla yaşadığınız bir sıkıntılar görüyorum. Bu kadınla bir duygusal bağınız vardı. Bu sevdiğiniz insan olabilir, arkadaşınız, çok sevdiğiniz bir arkadaş olabilir. Bu kadın ilgili bir sıkıntılar var. Baş rahip. Ayrıca bir yatırım, bir şey yapmaya düşünüyorsunuz. Bu yatırımlar uzun vadeli yapın. Güvenli bir yatırım. Demek ki gelecek hafta bazı teraziler burcu için bir yatırım fırsatınız olacak. Eski bir arkadaşla, eski bir dostuyla, güvenilir bir kişi. Böyle bir düşünceniz varsa, uzun bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu bir doğru yoldasınız. Sadece uzun vadeli yatırımlar buradan terazi burcu için yararınıza olacak. Uzun vadeli düşünün. Bak, bir planınız varsa bunu geleceğinizi de düşünün. Öyle demek istiyorum. Sadece yarın için düşünmeyin. Geleceğinde bu bir şey yapacaksınızsa bunu bana yarın neler getirecek? Böyle bir düşünce olun. Bu da en doğrusu sizin için olacak. Ve bir erkek görünüyor. O erkeğiyle eski bir arkadaşınız, güvenli bir kişi. Güvenebilirsiniz. Şimdi Lenormand bakalım neler söyleyecek terazi burcu için. Evet, yeni bir bağlantılar, yeni bir görüşmeler, yeni bir köprüler kurulacak. Ne demek bu uçurumlar üzerinde bir köprüler kuruluyor. Ne barışmalar olabilir. Bir kötü haber, bir dedikodu alabilirsiniz. Bak, iş ilgilinizde bir sıkıntılar olabilir. Küçük bir sıkıntılar. Bunu düzelebileceksiniz görüyorum. Ve nasipleriniz var, paranız var. Belki aileye para vereceksiniz. Aile gelen bir paranıza görüyorum. Hanenize gelen bir para görüyorum. Bir internet üzerinde güzel bir mail gelecek. Mail. İnternet, telefon üzerinde güzel bir haber alacaksınız. Güneş kartı.
Ev içindeki ya iş yerindeki sorunları güneş kartımız diyor ki gelecek hafta güzel enerji, pozitif enerji olduğunu için iş yerindeki sorunları çözebileceğinizi görüyorum. Şanslısınız. Labirente çıkma zamanı geldi. Terazi burcu labirentten çıkıyorsun. Ne demek? Çözemediğiniz soruları şimdiye kadar dolaştınız dolaştınız, aynı yerde geldiniz, bir sorunlar, durumlarınız varsa çözülecek bunların. Bak bunlar artık labirente çıkıyorsunuz. Yıldız kartı önünüz açıldı. Ne demek? Bu labirente şimdiye kadar çıkış yolu görmediğiniz bir durum vardıysa yıldız kartı diyor ki artık bu çıkış yolu olacak. Umudunuzu kaybetmeyin. Evet. Arınma kartı, negatifle kendinizi arındırın. Evet, bir kadınla buluşmanız var. Bir davet alacaksın ya da terazi burcu kadın, sen bir davet alacaksın, bir yola çıkacaksın. Evet, böyle bir durum. Güzel bir enerji aldım sizden. Pozitif olun, pozitifde kalın. Pozitif olmaya çalışın. Durumlara pozitif bakmaya çalışın. Bu da sizin şansınızı yükseltecek arkadaşlar. Çözülmesine yardımcı olacak. Ve sizde mutlu, huzurlu, sağlıklı, dolu, güzel enerji dolu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.